Firuze, işini biraz daha dikkatli yapamaz mısın?
Ya çalışıyorum Betüş Hanım ama heyecandan elim ayağıma dolanıyor. Acaba Ceren seçmeleri kazandı mı kazanamadı mı?
Ben de senin kadar heyecanlıyım ama yemeği yakarsan bunu bahane etmeyeceğim. Ah! Firuze yavaş!
Keşke bu sihirli değnek gerçek olsaydı. O zaman rolümü Buse'ye kaptırmazdım.
Bulamıyorum. Bulamıyorum. Ah, ah, bu ne? Ah, ha, bulamıyorum.
Anne, sen yine ne arıyorsun?
Ne? Bekle gör. Perihan cezamızı kaldırmazsa bak ben neyle sihir yapıyorum.
Eyvahlar olsun. Kafayı yedi bizimki.
Ah, işte buldum.
Oh, sihirli değnek.
Evet, sihirli değnek.
Ama anne bu çok eski. Yani tam senin gençliğinden kalma ilkel bir şey. Artık periler dünyasında teknoloji o kadar ilerledi ki kimse bunlardan kullanmıyor.
İlkel milkel, istediğimizi yapacak mı sen ona bak. Perihan cezamızı kaldırana kadar Betüş'le o şapşal kocasını ayırsın yeter. Sihirli değnek.
Ceren'cim, ne kadar üzüldüğünü biliyorum. Ama kabul etmemiz gerek. Bazen şans bizden yana olmaz.
Lütfen beni yalnız bırak Betüş.
Yeniden gülümsediğini görmeden şuradan şuraya gitmem.
O rol benim hakkımdı. Bütün oyunu ezbere biliyordum. Ama rolü Buse'ye verdiler. Neden?
Neden?
Çünkü o müdürün kızı.
Anlıyorum canım.
Beni sırtımdan vurdu. O rolü çok istediğimi bile bile gidip seçmelere katıldı. Ondan önceki bütün adayları elemiştim.
Hayat adaletsizliklerle doludur Ceren'cim. Bunlarla hep karşılaşacaksın. Önemli olan hayallerin için yılmadan yoluna devam etmen.
Ama ben daha bu yaşta böyle şeyler yaşamaya başlarsam büyüyünce kime güveneceğim?
Ah benim canım Ceren'cim.
Betüş ya. Ne olurdu ben gerçek bir peri olsaydım? Ne olurdu?
Ray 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 ray
Ray,
ray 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 ray
ray.
ray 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 ray. Anne bu vallahi çalışıyor.
Tabii çalışacak, ne sandın?
Ay, acaba babamı eski haline çevirebilir miyim?
Ay çevir beni eski halime, hadi çevir.
Hiç heveslenme Taci. Sana yaptığım sihiri ancak benim bildiğim iki kelime bozabilir. Ki o iki kelimeyi de ne yazık ki unuttum.
Senden nefret ediyorum Dudu, nefret ediyorum. Of!
Ne tesadüf, ben de senden nefret ediyorum. Hadi Eda kızım gidelim, geç kalmayalım.
Gene Betüş'le kocasını ayırmaya değil mi?
Tabii. Elimize böyle bir fırsat geçmiş, değerlendiririz.
Hı?
Betüş ondan nefret edecek ve ayrılacaklar.
Aa, desene bu sefer büyük eğlence var.
Yazıklar olsun sizin gibi ana kıza. Yazıklar olsun.
Ah!
Baba, Betüş Ceren'i hala yatıştıramadı galiba.
Hı. Hepimiz tek tek konuştuk ama bir işe yaramadı. Neyse artık zamanla kabullenecek.
Bir de ben deneyeyim mi Sadık Bey?
<laughs> Aman aman sen sakın deneme. Ha Betüş gel. Nasıl oldu?
E işte daha iyi ama hala çok kırgın.
Hay Allah ya acaba gidip hani öğretmenleriyle mi konuşsak diyorum belki de.
Sadıkçım, Buse müdürün kızı. Birkaç öğretmeni Ceren'i bir kenara çekip aslında biz seni çok beğendik demişler ama ne yapsınlar, onlar da Buse'yi seçmişler. Müdürün kızı. Şş, neyse neyse yavaş olun, Ceren geliyor.
Tamam tamam. Gel Ceren'cim gel güzelim. Bak Betüş erken gelip senin en çok sevdiğin yemekleri yapmış.
Ben hiçbir şey yemek istemiyorum baba.
Uhu, Betüş.
Bu olamaz.
Evet gerçekten de olamaz. Şimdi Ceren bu yemeklerden yemezse sen çok üzülürsün öyle değil mi Betüş'cüğüm?
Tabii çok üzülürüm ben. <laughs>
Niye kekeliyorsun Betüş? Sihirlerimiz geri geldi diye mi şaşırdın?
Aa hadi ye Ceren'cim. Bak Betüş çok üzüldü ama.
Evdeyseniz size geleceğiz. Hatta geldik bile. Çocukların odasındayız.
Durun bir dakika.
Ne oldu Betüş Hanım?
Yani yemeğe biraz fazla tuz koymuşum da önce ben yiyeyim dedim, sonra siz şey yaparsınız.
Hayır hayır hiç gerek yok. Çok güzel olmuş.
Betüş dedim.
Tamam, hemen geliyorum.
Hadi kızım lütfen ye şundan biraz.
Ya yemeyeceğim.
Ama bak zayıf düşersin sonra üzülürüm, hasta olursun çocuğum.
Ya baba yemeyeceğim.
Aman değer mi bu kadar üzülmeye lütfen hadi. Bundan ne olur ne olur.
Anne, Eda, ne işiniz var sizin burada?
Aşk olsun. Bizi gördüğüne sevinmedin mi?
Eğer siz de normal insanlar gibi kapıdan girseydiniz tabii ki sevinirdim.
Haftalardır sihir yapamıyorduk. Bırak da tadını çıkaralım.
Ya anne, şakanın sırası değil şimdi.
Aa, ben yapmıyorum. Kapı sahiden çalıyor.
Betüş Hanım, Avni Bey'le Suzan Hanım geldi.
Aa, tamam Firuzeciğim, hemen geliyorum. Demek Perihan sizi affetti.
Yo, annem sihir yapacak başka bir çözüm buldu.
İşte bu.
<laughs> Anne, amma da uydurdun. Ya periler dünyasında sihirli değnek mi kaldı?
Ben bunu kötü günler için sandığımda saklamıştım. Nihayet işe yarayacak.
Of, ver şu değneği anne. Zaten çocuk üzgün. Bir de sen oynaya oynaya kıracaksın, daha da çok üzülecek.
Ne çocuğu, ne değneği, ne diyorsun sen?
Gördün mü ne yaptı? Ver şu değneğimi.
Ay tamam anne tamam. Üf, iyi. Hevesin geçinceye kadar al sende dursun. Ama lütfen şimdi kapıya gidin, oradan doğru dürüst gelin hadi.
Aman Betüş, sen de maceradan hiç anlamıyorsun.
Ha, misafirler geldi, ben aşağı gidiyorum. Bak, bak lütfen kapıdan geleceksiniz ona göre.
Tamam tamam. O şapşal kocan aşağıda mı?
Evet, tatlı kocam aşağıda. Kapıya.
Buyurun Avni Bey.
Teşekkür ederim. Demek okul tiyatrosu için böyle giyindin.
Evet Avni amcası ama maalesef başarılı olamadı.
<laughs> Hadi canım. Yani perilerin bir şey isteyip de başarılı olamadığı nerede görülmüş?
Ah, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, biz bugün biraz üzgünüz de.
Siz de mi küçük peri kızınıza yardım edemediniz?
Ah, ne yazık ki durum bizi aşıyordu.
Rolü alan arkadaşı okul müdürünün kızıymış.
Sizi de aşan şeyler var demek.
Gördüğün gibi her şey normal Avni. Hele bir şey çıkmasın. Eve gidince gör bak sana neler yapacağım.
Aa, kim geldi acaba?
Aa, söylemeyi unuttum. Annemler uğrayacaktı bize bu akşam.
Öyle mi? Aha, ne tesadüf. Ben de biraz önce Umur Bey'le konuştum, o da bize kahve içmeye gelecekti.
Ya ne güzel.
O da mı sizden?
Sayılmaz. Babamızın patronu.
Herkese merhaba.
Selam.
Hoş geldiniz anne, hoş geldin Eda.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şişt, bu gelen anne peri. Bak değneği de var. Değneği görüyor musun? Bak bak bak. Bu da Betüş Hanım'ın kız kardeşi.
Görelim bakalım.
Ona anneanne, yoksa seçmelere sen de mi katıldın?
Ne seçmesi?
Oyuncak o. Bana aldı.
Benimkinin aynısı.
Aa, demek annen kendisininkini sana hediye etti.
Giderken onu yerine bırakacaksınız.
Bırakmayacağız. Bu bizimki.
Görüyor musun? Hepsinde birer tane değnek var.
Geldim, geldim. Hoş geldiniz Umur Bey.
Hoş bulduk Firuze. Sen daha evine gitmedin mi?
Ceren bugün biraz üzüntülü ya, bu gecelik kalayım dedim.
İyi etmişsin. Sadık bana telefonda anlattı. Aa, misafirleriniz mi var?
Komşular, bir de Dudu Hanım'la Eda.
Demek Dudu Hanım da burada. Yüreğimin sesi bana boşu boşuna zavallı kimyagerine git dememiş. Ah, iyi akşamlar. Ah, ben Umur.
Suzan.
Memnun oldum.
Avni.
Memnun oldum.
Ah, hoş geldiniz Umur Bey.
Ah, merhaba Betüş. Ne haber bitik adam?
İyiyim sağ olun Umur Bey. Şöyle buyurun isterseniz.
Bir dakika, bir dakika.
Bu güzel kadını ne çok özlemişim.
Ah,
Nasılsın Dudu?
çok teşekkür ederim, iyiyim.
Ben de iyiyim Cici Baba.
Ah canım. Ah ne kadar şıksınız. Bu şık aksesuarlar size ayrı bir şıklık katmış. Ah üzgün peri de burada. Nasılsın canım?
Görüyor musun? Bizden başka herkes gerçeği biliyor. Sen hala bana inanma.
Baban bana telefonda olanları anlattı. Ne desen haklısın. Galiba bahtsızlığın babana çekmiş.
Ben artık odama gitmek istiyorum.
Ha canım.
Vakit de geç oldu zaten. Cemcim hadi sen de gel, ben ikinizi yatırayım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa, patron böyle ayakta kalmayın. Şöyle buyurun, buyurun lütfen.
Teşekkür ederim Sadık.
Anne, Umur Bey'e baygın baygın bakacağına bir an önce sihrini yap da gidelim artık. Sıkıldım.
Seyret o zaman curcunayı.
Firuze abla yatacağım, neden bırakmıyorsun?
Üstünü çıkar diye bekliyor.
Çıkarmam, böyle yatacağım.
Ya böyle yatılır mıymış hiç, buruşacak, bir daha giyemeyeceksin sonra.
Zaten giymesine gerek kalmadı. Ay affedersin, boş bulundum.
Ha, sihirli değneğim nerede? Şuraya koymuştum.
Bilmem. Ah buraya düşmüş, al bakalım. Çocuklar ben bu gece burada kalıyorum. Misafir odasında yatacağım. Bana ihtiyacınız olursa seslenirsiniz, tamam mı? Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler Firuze abla.
Size de iyi geceler.
Ceren, o sahiden sihirli bir değnek olsa ne isterdin?
Bir mucize olsun isterdim. Bu senin yerine başrolü benim oynamamı.
Uyumuşlar.
Ceren'e bak, değneğine nasıl da sımsıkı sarılmış. Allah Allah. Annem nasıl oldu da kaşla göz arasında bu değneği yerine bıraktı ki?
Kızımın hayal kırıklığına uğraması beni çok üzdü Betüş. Yani o çok yetenekli bir çocuk. Başrolü vermemeleri büyük bir haksızlık. Ona uyandığı zaman hayatımın tek başrolü sensin diyeceğim. Bir işe yaramasa da bunu söyleyeceğim ona.
Sadık, biliyor musun sen dünyanın en iyi babasısın.
Ben bakarım Firuzeciğim. Efendim? Aa, hayır, Ceren uyuyor. Ben annesiyim.
Üvey annesi.
Ne? Ciddi misiniz? Bu harika bir haber. Yani Buse için çok üzüldüm tabii. Geçmiş olsun dileklerimi iletin lütfen. Teşekkürler, iyi günler. Ceren!
Betüş Hanım neymiş?
Ceren!
Neymiş Betüş Hanım?
Efendim Betüş?
Sana bir sürprizim var. Üstündekileri çıkarmadan doğru okula gidiyorsun.
Aa, niye hayatım? Bugün okullar tatil.
Çünkü tatlım biraz önce Ceren'in öğretmeni aradı. Bugün okulda oyunun provası varmış.
Ha. Ne?
Buse grip olmuş, başrolü Ceren'e vermişler.
Yaşasın! Duydun mu abi? Başrolü bana vermişler.
İşte şimdi dünyanın en mutlu babası benim. Benim kızım başrol oynuyor. Bunu bütün dünyanın duyması gerekiyor. Yeah!
Gel bakalım. Kendini rolüne iyice kaptırmış.
Haklısın hayatım. Ha, bir de tam okula giderken trafik çok sıkışıkmış. Yazık o da korkmuş provaya geç kalacağım diye. <laughs> İçinden demiş ki ah keşke bir ışınlansam ya. <laughs> E'si Cem'in de Ceren'in de dediğine göre otobüs bir anda okulun önüne gelmiş. <laughs> Canlarım görüyorsun işte. Çocuk yani ne yapsın? Garibim elindeki o değneği gerçek sihirli değnek sanıyor. <laughs> Canım ya.
Of, ver şu değneği anne. Zaten çocuk üzgün. Bir de sen oynaya oynaya kıracaksın, daha da çok üzülecek.
Ne çocuğu, ne değneği, ne diyorsun sen? Gördün mü ne yaptın? Ver şu değneğimi.
Ay tamam anne tamam. Üf, iyi. Hevesin geçinceye kadar al sende dursun.
<laughs> Oh. Hayatım senin günün nasıl geçti?
İyi iyi, çok iyi geçti benim günüm. Sen çocuklar nerede dedin? Odalarında mı?
Hı hı.
Ben gidip bir bakayım.
Tamam.
Çok merak ediyorum. Acaba Ceren'in provası nasıl geçti? <laughs> Aa, Firuze kapıya bakar mısın?
İnanamıyorum. Bu turu hiç geçememiştim.
Çünkü içimden abim artık şu turu geçse de oyun bitse dedim. Gıcık oluyorum şu araba seslerine ya.
Hiç de değil. Oyunu kendi zekamla bitirdim. Ne oldu bunun sesine ya?
Oh! Aa, gel Betüş gel, sana anlatacağım çok önemli şeyler var. Of! Sen de mi bana inanmıyorsun Betüş?
Galiba ben de babanla aynı şeyi söyleyeceğim tatlım.
Bana böyle bir güç geldi. Aklımın ucundan geçen küçücük bir şey bile gerçek oluyor. Abimin oyununu bile ben bitirdim diyorum.
Ama böyle bir şey nasıl olabilir ki?
Bilmiyorum.
Sen ne düşünüyorsun Cem?
Düşündüm de otobüsün ışınlanması bana da saçma geldi. Ceren'in zaten hep bir yerde parası vardır. Kesin çiçeklerin parasını ben vereyim diye harçlığım bitti dedi. Hem zaten oyunda ben bitirdim.
Çok göneksin abi çok. Ama ikinize de gizli bir yeteneğimin olduğunu kanıtlayacağım.
Aa, böyle bir şeye hiç gerek yok tatlım. Bu konuyu kapatalım gitsin.
Bırak ispatlasın Betüş.
O zaman gelin peşimden. Şimdi hepiniz gerçeği göreceksiniz.
Hayatım buna gerçekten gerek yok.
Yani anlayacağın kayınvaliden Duduşum beni terk etti.
Sizi çok iyi anlıyorum Umur Bey.
Belki Betüş yardım eder diye geldim.
Ay haklısınız. Aa işte bakın iyi insan lafının üstüne gelirmiş Betüş. <laughs>
Umur Bey hoş geldiniz. Ben size sonra yardım ederim.
Ne oluyor Sadık?
Yani Betüş işte patron, yani bu çocukla çocuk olmayı çok iyi beceriyor. <laughs>
Bırak beni Ceren. İşimi bitireyim eve gideceğim. Bak Davut amcan geç kalınca kızıyor.
5 dakika Firuze abla, sonra bırakacağım. İşte şimdi kanıtlıyorum.
Ne oluyor hayatım?
Bilmiyorum ben.
Ceren Hanım bize sihirlerini gösterecekmiş baba.
Ne sihiri?
İşte şimdi soruyorum. Firuze ablanın hiçbir şey aklında tutamadığını biliyoruz değil mi? Ve İspanyolca bilmediğini.
Aa, güzel Türkçemiz bana yetiyor da artıyor bile Ceren'cim.
Bebeğim yani tabii ki hiçbirimiz İspanyolca bilmiyoruz. Şimdi bunun sihirle ne alakası var?
İkimizin de en sevdiği şarkı nedir?
Aserehe.
Söyle.
Aserehe. Ha he he de he de bu de he bere se bi no va na hani ya da mugi ya na bu di pidi.
Şimdi sen söyle Firuze abla.
<laughs> Çok güzel bir şarkı da ben bu şarkıyı nasıl söyleyeyim? Niye söyleyeyim?
Tam olarak ne yapmaya çalışıyorsun Ceren'cim?
Seyredin de görün. Şimdi Firuze abla bu şarkıyı ezbere size söyleyecek ve danslarını yapacak. Başla Firuze abla.
Bir deneyeyim. Asere he ha he he de he de bu de he bere se bi no va ni hani yeden bu giyene bu gibi di. Asere he ha he he de he de bu de he bere se bi no va ni hani yeden bu giyene bu gibi di.
Bu gerçekten şaşırtıcı.
Asere he ha he he de he de bu de he bere se bi no va ni hani yeden bu giyene bu gibi di.
Yardımcınız bile senden daha renkli biriymiş Sadık.
Vallahi kıvırdım. <laughs>
Şimdi bana inandınız mı?
Ben inandım.
Vallahi ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Firuze o basit bir türküyü bile başka türlü söyler.
Aa, <laughs> ne var ki bunda? İsterse herkes bu şarkıyı söyleyebilir.
Aa, ben söyleyemem.
Ben de.
Aa, söylersiniz. Bunun için sihire falan gerek yok. Bakın şimdi hep beraber söyleyelim isterseniz. Ha? Biraz hatırlatır mısınız şarkıyı çocuklar?
1, A, S, R, H, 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 H.
2, 3.
Tamam tamam, yeterli. Evet, şimdi hep beraber başlıyoruz, tamam mı? Hazır mıyız?
Evet.
1, 2, 3.
A, S, R, H, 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 D, H, D, Bu, D, H, B, R, S, B, L, O, V, H, D, bu, G, L, Bu, G, B, D. A, S, R, H, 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 D, H, D, Bu, D, H, B, R, S, B, L, O, V, H, D, Bu, G, L, Bu, G, B, D. A, S, R, H, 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 D, H, D, Bu, D, H, B, R, S, B, L, O, V, H, D, Bu, G, L, Bu, G, B, D.
Allah Allah. Acaba her şeyi ben mi hayal ediyorum?
İşte şu sihirli değnekten kurtulmanın tam sırası. Bu oyuncak değnek her şeyi eski haline getirebilir. Girebilir miyim Ceren? Aa, benimle küs müsün?
Herkese küsüm. Keşke içimden başka bir şey geçirseydim. Meğer hepiniz o şarkıyı biliyormuşsunuz.
Ceren, sana bir şey soracağım. Sence sihir yapmak bu kadar önemli mi?
Tabii ki önemli. Kim aklından geçen her şeyin gerçekleşmesini istemez ki?
Ama tatlım, bir de şöyle düşünsen. Aklından geçen her şey gerçek olsa hayatın ne anlamı kalır? İnsan istediği bir şeye ulaşmak için çabalamazsa, ona kolaycacık sahip olursa o şey o kadar değerli olur mu? Mesela Buse. Sırf okul müdürünün kızı olduğu için senin rolünü almasına ne kadar üzülmüştün? Sence iyilik perisini o oynasaydı senin kadar sevinir miydi?
Hayır.
Mesela ben. Bir senedir Tuğçe'nin peşindeyim. Eğer çıkma teklifimi hemen kabul etse ona bu kadar aşık olur muydum?
Şimdi beni daha iyi anlıyor musun Ceren'ciğim?
Hı hı. Peki sen Betüş, böyle sihirli şeyler yapabilen bir peri olmayı istemez miydin?
Bir düşüneyim bakalım. Galiba istemezdim. Oh canım benim. <laughs>
Sağ olun Umur Bey. Biz iyilikleri parayla yapmayız. 10 milyon sizde kalsın. İleride ihtiyacınız olur.
Olur.
Sabaha kadar ağlasanız da size yardım etmeyeceğim efendim. Annem nasıl oluyor da böyle bir adama... Aa, annem nasıl acaba?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek Artık bizim evde peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.